Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Berenlerin sitesindeyiz.
Arkadaşlar
Arka taraflarda bir yerler falan var.
görevleri sitesi. Korkunç bir yer şu an. Bak bu devrilmiş, sen de mi devrilmiş ya da biz devrilmiştik.
Görüyor burada. Ben
Biz yakın gibi.
hep ayağım çarptı.
Arkadaşlar
Elif ben oraya hiç bilmezdim.
ne alaka desek?
Ayağım yerine.
Buraya doğru gidelim.
Uçak geçiyor.
Ne zaman?
Oha.
Anne yere atmıştı. Sonra Ece yemek yiyordu.
Bakın burada nedense buraya doğru.
Bekliyordu. Sonra ben yemiştim zaten.
Baksana bir işaret var.
Bu tarafa gitti.
Evet. Silmeye bak.
Diyeceğim bu duvarlar neden böyle çatlak çatlak?
Çünkü boyamışlar. Hayır benim boyamamışlar bak.
Üstleri tutsana be. Aa.
Aa evet boyamamışlar.
Ben dokunmak istiyorum.
Ayşe burada bir boya var.
Hı, çok kötü. Hadi ya. Bir şey diyeceğim. Buralar niye böyle? Ece şurayı tut. Burası niye böyle?
Bak böyle böyle barış herhalde.
Boya düşüyor. Burası da böyle farklı.
Buraya boya çıkmış olabilir. Ayrıca burada çukur var. Çukur çukur. Arkadaşlar bu açılıyor. Göstereceğim, açacağım.
Allah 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 Allah.
Gelin açacağım. Açacağım bir tut ışığı tut.
Buna bak lan.
Açılıyor.
Kızlarlar.
Oo.
Görmüyorum ki ben.
Arkadaşlar burada hiçbir şey yok. Boş. Bir tane daha var.
Çekirdek.
Bu var. Oo. Çekirge sesi geliyor.
Bu ne böyle küfrü gibi?
Bu korkunç. Bak hayır.
Ne diyorsun sen de be? Kat kat kat.
Bak buraya kapatılmış.
Mark mırtı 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 mırtı.
Arkadaşlar buraya korkunç bir şey koymuş olabilirler.
Tamam hadi git.
Yani bunlar gibi bunlar.
Ne alaka?
Bunlar gibi bunlar. Yani bunlar. Ece'nin yani şeyi gibi, buraları gibi.
Neyi?
Ceset.
Ya ne alaka ya?
Burası derin, orası kısa olabilir. Gelin. Devam. Çocuklar.
Çocuklara bak. Koca bebe geliyor. Hırçın koca bebe. Bu arada bu.
Oha bir şey buldum.
Manzaranın güzelliği.
Bu şeyin, bakın biz bunu yemiştik.
Ya siz ya.
Yok bunu yok bunu bize yemiştik.
Ne yemiştiniz?
Bak park var. Parkın hiçbir kimse yok.
Nisan bahçenin.
Kim var lan park? Bak orayı tuttun mu telefonu? Sanki biri oturuyormuş gibi geldi.
Hani? O ne ya?
Yok. Boş.
Ay onu sakın şey yapma ya. Ben git onu yürü. Beren eline bir şey bulmuş da.
Bu ne bilmiyorum.
Hadi tekrardan giderim ya.
Ay.
Tekrardan dolanalım. <laughs> Hadi tekrardan dolanalım. Hadi.
Ne?
Hadi tekrardan dolanalım.
Tamam. Koca bebeğe bak.
Burada bir boru.
Sesi fullesene.
Hadi ya. Ben gidiyorum valla. Oha burada. Orada birisi mi var?
Al.
Niye birdenbire ışık açıldı?
Evet. Ben dur. Hareket etme.
Birisi mi var?
Bak.
Oh.
Bak.
Oo, yine açıldı.
Bak.
Arkadaşlar vallahi bir şey değil.
Herif gidiyor valla.
Gel.
Kim varmış? Kim varmış?
Hiç kimse.
Niye öyle o zaman?
Bir varız ya. Özellikle.
Bak. Bak. Ben böyle yaptığım zaman oluyor bak.
Aa!
Böyle yapıyorum. Bak.
Durun bir ışık kapansın. Ece bir dur.
Böyle.
Işık kapansın bir çıkın oradan.
Ha böyle hareket.
Merhaba. Oo!
Oha bir şey gör.
Böyle bir duvar var sonra gitti geldi.
Ecim bak Elif'in yüzü yansıyordu. <laughs>
Bir tane duvar vardı, gitti geldi.
Ben saçma.
Yine.
Hadi ya dolanalım. Aa. Hadi. Gidiyorsak gidelim.
Ecim feneri açıp kapatabiliyorum.
Kim mangal yapmak ister?
Ne?
Mangal.
O ne ya?
Mangal.
Şarjım çok az kaldı bu arada.
Bizim mangal yap.
15.
Oo.
Bir şey diyeceğim.
Buraya da bir bakalım.
Bir şey diyeceğim. Karşıda insanlar var.
Bunun için. Gelin bakalım mı?
Ya oraya baktık ya.
Bakın.
Bir şey diyeceğim, orada kilitli kapı var. Acaba arkasında ne var, çok merak ettim ha.
Manzaranın güzelliği şaka mı? Hadi git koca bebe. Karşıda insanlar mı?
Buraya gelsene, buraya bakalım. Ben şarkısını biraz topladım geldim. Burada masa açık kapılar var. Onu sürme. Oha. Evet, kırıyorlar. Yasak bir şey.
Bu ne?
Bak. Evet, buraya girmesi adamlar yapıyorlar. Oha, gel bir sorular bulduk.
Arkadaşlar ekran resmi alın.
He. Binada şekilde meydan yeren
Burada kilitli kapı var.
Havuz kenarında kuruma gerek.
Çık bir.
Açılmıyor. Allah.
Fenerim var.
Yapma ama. Ne tarafa doğru gideceğiz aşklar?
Bilmiyorum ve ablam kapısıymış.
Elif oradan kapıyı açarsan sonra oradan gelirsin.
<laughs>
Nereye doğru gideceğiz?
Nerede?
Ha?
Şuradan başka bir yere bakalım. Bak burada şey, burada bizim şey bitiyor. Şöyle B blok burası ya.
Ne bu?
Buk. Oha burada bir şey.
Bakın
Orada bir şey var.
nerede?
Burada.
Hani ya?
Bak şu görmüyor musun?
Şey diyeceğim, orada o çizgi gibi bir şey ne?
Şurada havuz var.
Şu mu? O salıncak oyuncak.
Allah.
Havuz.
Bak bir de spor salonu var orada.
Tutsana bir ışığı.
Aa, bir şey fark ettim. Burada çizgi çizgi.
Aa ses geldi. Tık diye.
Uçak.
Tık diye ayak sesi.
Bak şurada bir şurada masa var.
Burada var ya.
Oha top o. Oha top ne? Benim de.
Hadi kaçın.
Oha bir şey geldi.
Ecin hadi sen gel, arkadan çekiyorum.
Allah. Allah.
Ne oldu?
Allah. Bu sırada ben.
Geliyor.
Allah.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoları daha çok istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Like.
Yorum yapmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Mama.
Görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.
Abone olmazsanız sizi kafanızı
Gece gelip sizi yeriz. Bay bay.